Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde 3. sınıfın 6. konusu olan My House yani benim evim ünitesini işleyeceğiz. Hazırsak başlayalım. Parts of a house yani evin bölümleri. Bedroom, bedroom, yatak odası. Kitchen, kitchen, mutfak. Playroom, playroom, oyun odası. Bathroom, bathroom, banyo. Living room, living room, oturma odası. Garage, garage, garaj. Household goods, yani ev eşyaları. Chair, chair, sandalye. Car, car, araba. Sofa, sofa, kanepe. Teddy bear, teddy bear, oyuncak ayı. Table, table, masa. Bed, bed, yatak. Shampoo, shampoo, şampuan. Soap, soap, sabun. Cup, cup, kupa. Kettle, kettle, su ısıtıcısı. Bike, bike, bisiklet. Shapes. Şimdi de arkadaşlar şekillere bakacağız. Square, square, kare. Triangle, triangle, üçgen. Circle, circle, daire. Rectangle, rectangle, dikdörtgen. Preposition of place. Şimdi de yer edatlarına bakacağız. Yer edatları arkadaşlar, bir şeyin nerede olduğunu belirttiğimizde kullanıyoruz. Where, nerede? Evet arkadaşlar, bir şeyin nerede olduğunu öğrenmek istiyorsak, nerede diye sormak istiyorsak İngilizce'de bu kalıbı kullanırız. Where?
Şimdi bunlara bir göz atalım. On, in, under. On, üstünde demek. In, içinde demek. Ve under ise altında anlamına geliyor. Örneklere bakalım. Where is the dog? Evet, dog köpek demek. Where ise nerede demek demiştik. Peki, where is the dog? Köpek nerede? It is under the box. It is under the box. Yani kutunun altında. Where is the dog? Where is the dog? It is in the box. It is in the box. Kutunun içinde. Where is the dog? Where is the dog? Köpek nerede? It is on the box. It is on the box. Yani kutunun üzerinde. This is Jane's room. Bu Jane'in odası. Has Jane got a teddy bear in her room? Has Jane got a teddy bear in her room? Jane odasında bir oyuncak ayıya sahip mi? Eğer evet sahip demek istiyorsak yes, she has cevabını veririz. Yes, she has. Hadi diğer soruya bakalım. Has she got a bike in her room? Has she got a bike in her room? Jane odasında bir bisiklete sahip mi? Eğer sahip değilse ki gördüğümüz üzere Jane'in odasında bir bisiklet yok. Hayır, bisikleti yok diyeceğiz. Nasıl diyoruz? No, she hasn't. No, she hasn't. Thank you. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizi burada sonlandırıyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.